Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
Tekrar merhaba. Bugün de beraber hamburger yapacağız. Yine özel tarifim. Hemen malzemeleri sayarak başlıyorum. Bir miktar etim var. yüz yüz elli gram kadar, yüz yirmi falan gelir sanırım. Şöyle. Şöyle bir miktar kıyma var. İki tane hamburger ekmeğim var. Bir tane yapacağım ben. Biri yedek, ne olur ne olmaz diye. İki tane soğanım var. Şöyle bir tane domates. Bir tane biber. Böyle şu malzemeleri şuraya toplayalım. Toz biber var, tuz var. Bir de şöyle burger sosum var. Şöyle Heinz marka burger sos. Bir miktar zeytinyağı var. Bir tane piknik tüpü, bir tane tava. Hadi başlayalım. Önce hamburgerin etini hazırlayacağım. Şöyle poşetten hiç çıkarmadan, elimizi kirletmeden, poşetten faydalanarak, buzdolabı poşeti bu arada bu. Şekil, şeklini vereceğiz önce. Şöyle ona biraz toparlayıp alan bırakacağım. Ve o alanda bir burger şeklinde yuvarlak hale getireceğim. Evet, böyle böyle şeklimizi verdik. Böyle duracak. İçinde şu anda hiçbir şey yok. Tuz, karabiber, herhangi bir şey yok. Saf et. Sadece şekil verdim. Ve şöyle kenarda bekletiyorum. Bu bir sürü hamburger tarifinden bir tanesi olacak. Ee, o yüzden e, biraz farklı gelebilir. Ama yaptığınızda beğenerek yiyeceğinizi düşünüyorum. Bir tane biberim var. Biberimle başlıyorum. Önce biberi keselim. Evet, şöyle içini temizliyorum. Beyaz kısımlarını istemiyoruz. Şöyle. Evet, şöyle içinden kurtuldum. Evet. Şöyle beyaz kısımlarından kurtuldum. Şöyle bir hamburger kadarını keseceğim. Şöyle. Şöyle halkalar oluşturuyorum. Evet, bu kadarı yeter.
Şöyle domatesimi buradan ayırayım. Bir tane soğan yetecektir. Hemen onu da hızlıca soyup işin içine katacağım. Evet, soğanı kesmeye başlamadan önce biberler biraz daha geç pişeceği için hemen o soğanı doğrama süresinde biberlere bir önden biraz şans vereceğim. Şöyle hemen koydum. Hemen bir miktar yağ ekledim. Evet, biberleri önden şöyle birazcık ön gösterim yapacağız. Soğanı da yine halka, halka soğanları da olaya dahil ettim. Şöyle birazcık altını kısalım. Evet. Evet, şöyle piştikçe toparlanacak bunlar. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle toparlayacağız. Bunları karamelize edeceğiz ve birleştireceğiz. Ben malzemenin uyumuna ve birbirine yakışmasına çok önem veririm. O yüzden de bu en basic hamburger tarifi. Kolay, basit. Yani neredeyse üç malzeme, dört malzeme. Et, soğan, domates. Domatesi koymayabilirsiniz. Domates şart değil. Evet, şöyle iyice karamelizasyonu sağlayacağız. Evet, iyice karamelize olduğunda işimiz olacak. Şöyle göstermek gerekirse durum şu anda şu. Devam ediyoruz.
Evet, toparlayacağız. Bu aşamada birazcık tuz karamelize olmasına yardımcı olacak. Şöyle bir miktar tuz, bir miktar toz biber. Şöyle, şöyle ekledim. Döndürmeye devam ediyorum. Şöyle karamelizasyonundan emin olduğumda bunları alacağım ve eti pişireceğim. Olay bitecek. Ekmeğimizi hazırlayalım. Şu ekmek daha güzel. Evet, şöyle ekmeğimizi kesiyoruz. Böyle standart bir ekmek. Şöyle onlar da şurada biraz şu lezzetten faydalansınlar. O arada etimizi alalım. Şöyle biraz beklemesi yeter. Eğer istiyorsanız tuz, karabiber, baharat şu aşamaya getirmeden önce de koyabilirsiniz ama ben pek gerek duymuyorum. Evet, eti şöyle biraz daha formunu toparlayalım. Şöyle bu aşamada evet, çok güzel karamelize oldu. Bu aşamada birazcık daha yağ ekliyorum. O lezzetini tavada bıraksın istiyorum. Evet, şöyle. Çok iyi. Şimdi bunu bir tabağa alacağız. Şöyle. Şöyle tabağa aldık. Çok az yağ desteği ile beraber. Evet, köfte tavayla buluşuyor. Sıcak tavayla buluşması burada çok önemli. Şöyle üstten biraz tuz, biraz toz biber.
Evet. Tamam. Bu arada karamelize soğan ve biber de bu durumda. Şöyle gösterelim. Evet. Etimizi koyduk. Şimdi çevirince eti de göstereceğim. Sonra zaten birleştirme işi kalacak sadece. bir iki dakika yüksek ateşte bekleteceğiz. Sonra çevirme zamanı gelince de çevrilecek. Bu arada ateş kontrolü burada çok önemli. Yağınızı, tavanızı yakmayın. Evet. Çevirmeye hazır. Şöyle gösterelim. Çevrilinceki görüntü bu. Evet. Biraz daha devam edecek. Birazcık yükseltelim. Bu dışı çıtır, içi böyle sulu sulu olmasını sağlayacak olan hareketler bunlar. Yüksek ateşte başlıyoruz. Sonra biraz düşürüyoruz. Çevirdiğimizde ateş tekrar yükseliyor. Sonra tekrar biraz düşürüyoruz. Yükledik. Şöyle ekmeklerimizi de biraz tavadaki lezzetlerle buluşturalım. Evet. Şöyle. Evet. <clears throat> Biraz zaman vereceğim. Altı iyice kısık artık. Domatesi hazırlayalım bu arada. Zaten şöyle iki ince dilim domates işimi görecektir. Şu an ekmekleri çok güzel lezzetlendirdim aslında. Şöyle göstereyim. Direkt böyle kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Ama bu da güzel, hoş bir tat veriyor. Burger sosu öneririm. Şöyle aldık. Ekmeğimizin aşağı gelen kısmına burger sosu şöyle yedirdik. Şöyle domatesimizle yaydık ve böyle bulaştırdık. Şu şekilde.
Şöyle. Zeminimiz bu. Buraya doğrudan eti oturtacağız. Sonra üzerine bir domates daha ve kapak. Evet, bu da hazır. Şöyle bir daha gösterelim. Evet, bu durumdayız. Şimdi bu aşamada birleştirip şöyle de bir daha gösterelim. Köftemiz bu. Şöyle sulu sulu, dışı çıtır. Şöyle birleştirdik. Üzerine karamelli, karamelleştirdiğimiz biber, soğan vesaire geldi. Şöyle. Evet, en üstüne bir domates daha ve şöyle birleştirdik. Şöyle size de gösterirsem son halini. Evet. Şöyle geliyor. Evet. Şöyle hamburger. Evet, hamburger yemeğe hazır. Afiyet olsun. Siz de denerseniz aşağıya yorum olarak ekler, ekleyebilirsiniz. Ee, tarifini istediğiniz yemekleri de aşağıya ekleyebilirsiniz. Ben burada bu şartlarda her yemeği yapabileceğimi düşünüyorum. Yapamayacağımı düşündüğünüz yemek varsa da aşağıya yazın. Ben de bakayım yapabiliyor muymuşum, yapamıyor muymuşum göreyim.
Evet, şimdilik bu kadar. Görüşürüz bir sonraki tarifte, bir sonraki videoda, yine bu karavanda görüşürüz.